Evin üstüne ne atayım?
Gel yatalım.
Al o toprakları evin önüne uzat, evin önüne tarla yap.
Gel yatalım. Beni göster, beni göster. Murat abi beni göster. Çabuk.
Hepsini al.
Dın dı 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 dın dın dı dı dı
Beni göster diyorum Murat abi.
Bırak, bırak.
dın. <laughs> Hadi yatalım. Murat abi desene bizim üçlü yatak nasıl?
Diyor Murat abi bizim üçlü yatak nasıl diyor.
<laughs>
Güzel.
Mükemmel. Çatıyı da bir gün bitireyim ben.
Çatıyı. Vallahi oğlum senin yüzünden sen diyorsun ya orayı kapamayın ben oradan atlayıp giriyorum. Bu ne yaptırıyorsun buraya? Kanka
Aslında o 3 bloğu taştan yapalım.
velet zombi bak abime göster.
O velet zombi dikkat et. Suya gir, suya. Suda yavaşlıyorlar. Suda kesiyorlar. Velet zombi çok tehlikeli.
Aa,
Adam 600 bölüm oynuyor. 600 bölüm hardcore hayatta kalma.
Evet.
600. bölümde bir yerde sıkışıyor. Velet zombi geliyor adamı öldürüyor.
burada
Sağ Allah.
600 bölüm sonra bir tane velet zombi.
Murat abimden hayati bilgiler.
O kadar ölme ölme.
Aynen. Anladın?
Ne istiyor ki bu?
Anlamadım.
Uzunlamasına sahil gibi düşün.
Dayı Murat abi sana ne anlatıyor ya?
Ha şöyle.
Bak böyle 3 blok var ya.
Hı hı.
Buraya böyle taş öreceğim dümdüz uzun. Etrafında toprak yapacağım bu kenarları. Bu kenarları da şey yapacağım. Taş.
Su alacak dersen oradan yani. Ben anlamadım ama.
Tamam da dayı burayı niye su yapıyorsunuz ki? Burayı böyle yapsan zaten tarla olacak komple su.
Oğlum ben dekorasyonum lan. İç mimarım ben.
İç mimar. Tamam abi siz güzel bir şeyler yapmaya çalışsanız ben sizi karışmam.
İşte.
Amına koyduk Brian abi.
<laughs> Oo
Ben attım ya yanlışlıkla.
diyecek. <laughs>
Hayda golas mısın?
Torpak değil ki abi bunlar. Granitti bunlar. Ne yapak?
Sandal.
Sandal yapın diyor Murat abi. Arayın diyor.
Ya Sakura illa Sakura bulduracak bize ya.
Ama hem gören dersin ne kasmışlar. 8 tane diamond var.
Tamam ama ne kadardır oynuyoruz abi Allah Allah.
20 tane de demir.
Yani ne kadardır oynuyoruz? Ve bizim Furkan gibi bir etkenimiz var. Gelişmemiz çok yavaş.
<laughs>
<laughs> Biz zaten iki bölüm kaybolduk Furkan'la.
De, de,
<laughs> İki bölüm köyü aradık.
bizim Furkan gibi bir erkeğimiz vardı. <laughs> İki bölüm kaybolduk değil. Doğru değil. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz kanka bu arada?
Kanka Murat abim dedi ki sandal yapın kanka.
Abi şaka gibi ya yapmayak. Vallahi bak çok uğraştıracak bizi ya.
Gel gidiyor geçen gittik ya maden. Oradan devam edelim.
Tamam Murat abimi bugünkü konuğumuzu kırmıyoruz o zaman. Sandal mı yapıyoruz?
Sandal yapalım abi. Konumuzu kırmayalım abi lütfen.
Harbi miyiz?
Evet.
Tamam. O zaman ben yapıyorum sandal.
Tahtan yok mu işte?
Yap.
3 tane tahtan yok mu?
Yaptın mı sen?
Hı?
3 tane tahtan yok.
Tahtam yok.
Sen yaptın mı?
Yo yo yapmadım.
Tamam ben yapıyorum sana. Hiçbir şey yapma sen. Tamam kanka. Gel neredesin?
Ama ben ters şeyim yok. <laughs>
Gelsene.
Tamam.
Geldim.
Al bunu.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Benimki. Bekle oğlum beraber gidek ya. Hadi gidelim.
Den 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 den.
Allah seni.
Tokyo Drift çalıyor şu an.
En Tokyo.
O evin koordinatını al.
Başla.
Evin koordinatını al.
<laughs> Evin koordinatı.
Neyse ben kayıt aldım ya, oradan bakarsın.
Allah. 199'a gidelim kafi işte ya. 190. Abi senin için ormanlara gidiyor.
Kanka Sakura arayacağız.
Sakura'yı full suda mı arayacağız?
Sağdan gel, sağdan gel. Kanka işte böyle kıyıları geçeceğiz, tamam mı?
Bir de madende
Bak kıyıları geçeceğiz.
sandık mandık oluyor bazen.
Görürsek şansımıza gireriz bir yere. Oğlum biz yerleşiyiz ya. Bizim bunu yapmamız çok saçma şu an. Murat abimi kırmamak için.
O ne lan?
Oğlum buralar ne kadar acayip bir yere ya.
Burayın yarısı yok. Burayı TNT ile patlatmışlar amına koyayım.
Ben buradan gidiyorum Kirve. Oğlum bura çok değişik bir yer ha.
Benim üstümde bir şey yok ki çok. Bunların hepsi de yapabileceğimiz demir falan var sandım çok. Bunları yapabiliriz abi ya. Bunlar... Geliyor mu?
Arkandayım ya. Aa şeye bastım dur. Heh.
E benim elim kolum oynamıyor abi. Nasıl kürek çekiyorum ya? <laughs> Bilekten. Amcaoğlu koy buldum koy.
Köy mü buldun? Bir gidelim köye. 2 dakika duralım.
Köy.
Salih abi sen Facebook'a üye misin?
Köy. Yapışın.
Aa reis sakura otları.
Köy.
<laughs> Harbi misin?
Ağaç değil ama ot.
Yok oğlum ya, alakası yok.
Yok ya çıkın köy.
Oğlum köye gel.
Çocuk niye inmiyor? Niye inmiyor bu? Oğlum
Shift'e bas. Shift'e bas.
Şeye bas. Vurma tuşuna bas.
Shift'e bas.
Evet.
Tamam indim mi?
Hayır.
İleri shift'e bassana oğlum.
İleri shift mi?
Yani ileri tuşu shift.
Lan oğlum insana lan.
Oo süper. Samanları topla kanka. At buldum. At da var.
Ben niye inemiyorum?
Hı.
Adamlar buraya ağır yapmış.
Bunları değiştireyim ne biliyor musun? <laughs> Şu an soygunculuk mu yapacağız?
Aynen gir işte bakalım ne var ne yok, anladın mı?
At var.
At adamlar.
Samanları topla.
Ama onlar köylü işte. Onlardan alışveriş. Samanlar mamanları toplamış.
E bu piçler baksana bu piçler şeylerle dolanıyor.
Bak o da diyor samanları topla.
Zombilerle takılıyor. Aşağıda
<laughs> Samanları topla.
Topla topla o samanların hepsi.
Kanka abime desene Servet zaten senin dediklerini diyor.
Servet zaten sen dediklerini diyormuş. Ay amcaoğlu gel burada çok var gel.
Tamam kanka topla.
Servet'te <laughs> hırsızlık yap.
Adamların bütün neyi var var yok her şeyini çaldık abi. Balığımız yok ki. Balığımız olsa biz yiyeceğiz reis. Lazım olur abi.
Aynen yolda lafları.
<laughs> Yolda belki yattık ama. Amcaoğlu bir tane de yatak çal bunlardan.
Goleme vurma. Ha benim şu an asıl amacım şey ya.
Ulan görmedim ki oğlum.
Samanları toplamak.
Bu kadar yeter mi?
Eledim abi lazım olur dekorasyon. <laughs> Anasını sikim düştüm ya.
Elma var, kitap var. Ben bir tane yatak aldım.
Az önceki mevzu gibi olacak diye düşündüm reis biliyor musun?
Ney lan?
Oraya düşeceğim diye düşündüm.
<laughs>
Niye sandık yok lan?
Abi bunlar fakir galiba. Bunlar sandığı yok.
Ya sandık var da şey çıkıyor hep. Deri set falan filan çıkıyor. Boş şeyler çıkıyor.
Patates mattes aldım amcaoğlu.
İyi yaptın.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
<laughs> Gel lan buraya. Deri topluyorum. Ata eğer yapacağız ya.
<laughs> Oğlum eğer sanki biz bulmuştuk şeydeki chestlerden ya. Sende kaç tane saman var?
Ne bulduysam çaldım ama.
Çalkanzi. Ben gidiyorum bunların şeylerini de kesmeye, etlerini.
Kazan çaldım amcaoğlu, ses etme.
Ne çaldın?
<laughs> Kazan.
Demir golem. Köylülere vursan o da sağ.
Ne yapıyorsun amına kodumun delisi gördüm. Yerinde dönüyor abi. <coughs> Aynen abi ya, neler yapıyor pisler.
Buna bastığın zaman köylülerin hepsi eve kaçar.
Öyle mi?
<clears throat>
Ha, ha, hmm, ha,
<laughs> Murat abi bayağı biliyor ha.
Abi oğlum adam kaç sezon izlemiş amına koyayım.
Gel gidelim ya. Hadi gel gidelim gel ya.
Neredesin?
Ben senin aynen kayığın yanındayım.
Teknelerin olduğu yere mi?
Gidek böyle düz gidek.
Aslında bu köyün yakınına kurulsanız sizin için daha iyi.
Değil mi?
Sen
Ama bizim olduğumuz yerde 3 tane mağara giriyor.
3 tane var ve zindan sesi geliyor. The End zindanı.
Zindan sesi de geliyor.
The End zindanın.
En zindan.
Oğlum gel dönek ya. Vallahi Murat abi boş ver. Duymasın da.
<laughs>
<laughs> Burada da hep beyaz ağaçlar var he.
Ağaçlar da uzun ha bayağı. Baksana şu önümüzdeki.
Aha.
bambu. O bambulardan da alın şeye ekin. Evin önüne.
Ne işimize yarayacak?
Kağıt.
Aa doğru, kağıt.
Bambu değil, şeker kamışı. Ya her yerden buluruz onu ya.
Ve alttan girsen 3 tane küçücük.
Bir stek alsan yeter. Bir tane alsan yeter.
Şeker.
Evin önüne ekeceksin, çoğalacak.
Onlar buradan. Yuka. Orada bir şey var lan.
Nerede lan?
Abi.
Aa, end portalı var gel.
Sağ yanaş yanaş. Orada şey var. Sandık mandık var. Çok.
Çok esma çok. O altın şey var. Bloklar var. Diğerlerini sen al bak. Altın kıyafet var büyülü.
Oh.
Ananı sikeyim. Meti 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 Meti.
Bak bunlar şeyde büyüdü la.
Ne oluyor lan?
Kaç oğlum kaç, orada lav varmış.
Ben yanarsın. O renkli taşlara bas. Onları almana gerek yok.
Renkli taşlar şunlar mı?
He.
Ölüyordum oğlum ya. Bunlar da renkli taş diyor.
Dikkat et, yanarsın.
Vallahi bay ben yanıyordum.
O ne lan?
Dur şu en tepede altın blok var, onu almak lazım. Sen alıyor musun? Tamam. Oğlum sen alacaksan beni niye uğraştırıyorsun?
Ananı tövbe tövbe ya.
Anan olan
Şeyde o altın bloktu.
Altın blok onu al.
Demir
Lan Murat Han biliyor ha demir kazma demir kazma. Ya bir tane şey yapacaktık ya.
Allah!
Elmas şey yapsaydık çok iyi olurdu he Mehdi.
Şullağım kayışlar. Hey.
Kazma.
bambuları da.
Hadi gidelim.
Sonra ileride işinize yarayacak zaman bana teşekkür edersiniz dedi.
Bak görüyor musun?
Ya zindanı bulsak orada kitaplık var. Onlar çok işimize yaramayacak ki.
Benim işinize yarayacak.
O mantar bir işimize yarıyor mu?
Yok.
Yiyebiliyorsun, bir de ondan evde yapıyorlar.
Yes. Mantarda. Abi biz manyak mıyız ya? Biz niye küfün içinde yaşayak?
Şirinler köyü.
Kimin erkeği?
Sen görüyor musun pembe ağaç? Görürsen söyle de şu Murat abimin şeyinden kurtulalım.
Pembe ağaç görmüyor.
Yok ya onlar o pembe çiçeklerden ya.
Ha o çiçekler değil mi? Oğlum önüme kırma lan.
Yanlaya yanlaya gidiyorum ben. <laughs> Aa yok değilmiş. Mantarmış.
Arı kavuğu da var orada reis. Ne?
Kavuk.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Among Us.
Şimdi bura çıkmaz sokakmış değil mi anneniz? Öyle galiba.
Harbi öyleymiş.
Bak gördün mü?
İyi iyi iyi. Bayağı iyi. Yanlayarak dönüşler.
Makas hesabı.
Yan yan virajda koptu kayışlar.
Hani siz Furkan'la birbirinizi bulma macerası yaşadınız. Ben sizden önce çıktım orada.
<laughs> Evet.
Orada o dedim ya değişik değişik sesler geliyor.
Hı.
Onun önüne 3-4 tane tahta blok attım. Burayı kazalım.
Eve gidelim diyorsun.
Değişiyor mu onun yeri sürekli? Değişmiyor değil mi?
Kanka zindan.
Ama o blok attığım yer dedim var ya, orası var ya.
Hı hı. Evet.
Orada biz hiç sabit kalmadık ha, böyle bir yer geçtik yani, sadece yol üstüydü. Orada bir iki tane zombi çıktı dedim onları keseyim. Bir baktım ses geliyor.
Zombi şey,
Bilmiyorum.
Allah Allah.
zombi eti de iksir yapımında işinize yarayabilir.
15 tane var abi, yanlışlıkla biriktirmişiz ıvır zıvır kutusunda.
O kutuları da öyle yapan Furkan he. Tabela yaptı falan böyle.
Evet, onların üstüne de tabela yaptı abi.
Düşün adam geldi oyunu bilmiyor sanıyoruz. Adam halbuki oyunu biliyormuş.
Öyle hiç biz oyunu bilmirem diye biz öyle sanmadık kanka, o lanse ettirdi amına koyayım.
Oğlum
Bilmiyormuş gibi şey yaptı. Hiç biliyormuş ama yani.
harbiden ya. Kanka peki hiç konum açmadan yerimizi bulabilir miyiz? Ne dedin o işe?
Bu arada harita yok ki.
M'ye basın için.
Yok. Amcaoğlu şu an 980'lerdeyiz yani 199'a gitmemiz lazım. Tam bizim hemen şey konum 199'du.
200 234'tü şeyde yan tarafta Z.
Ee,
Böyle bir şey olması lazım. Ama ben hiç konum açmadan, hiçbir şey açmadan
abi ben sigara içip niye zehirliyorsun abi?
Ben sana.
gitmeye çalışacağım.
Ne yapmadan?
Hiçbir şey açmadan gitmeye çalışacağım. Murat abi Sakura derdine soktun bizi.
Murat abi bir sakura derdine soktun bizi ama bak neler oldu. Ya.
Oğlum kervan yolda düzü.
Ya.
Kervan yolda düzülür.
Yok abi.
Bak.
Yaz.
Yaz bunu güzel laf bu.
Yaz başlık.
Damlaya damlaya göl olur.
Açtığımda o başlığı göreceğim. Kervan yolda düzü.
Kervan yolda düzülür.
Video başlıyor bu mu?
Aynen kanka, video başladı.
Ama o şurada karpuzlar varmış lan, alsak mı acaba? Neyse.
Nerede?
Sol taraftaydı ya. Neyse gidelim ya.
Eve uğrayın, üstünüzü boşaltın. Sade gazma mazmanız kalsın.
Kral. Taktiklere bak.
Bak.
İşte bak o da bilgisayara format atarsa beraber oynayacağız.
Onu da başıma takaydım ya. Başımın üstüne koyaydım.
Sen orada altın zırhları aldın mı?
Aldım. Üstümde.
Üstüne mi giydin?
Demir daha iyiydi.
Pantolonum sarı kanka. Abi burada birinin evini gasp edemiyoruz mu? Çık lan falan. Kapıyı üstümüze yapsak falan.
Gel.
Furkan evden ayırmayı düşünüyoruz da biliyor musun?
<laughs>
Furkan orada kalsın.
<laughs> Furkan otostopla bizim eve gelecek.
Oo burada bak ses var suda.
Misafirliğe. Ne sesi?
Bilmiyorum, garip bir ses geldi. Belki mürekkep balığının sesidir. Çok bilmiyorum ya. Biz soldan mı gelmiştik lan? Galiba buradan gelecek.
Bilmiyorum. Aynen buradan döneceğiz. Sağa. Bu orospu çocuğu ok atmasın şimdi bize.
Evet. Oo. Ne olmuş buraya ya?
Selamünaleyküm. Patlat lan kendini delikanlıysan.
Lan lan. Çakal.
<laughs> Kaza getirdim ama. Bak son anda. Biz su magandası mıyız?
Kervan yolda düzülür. Murat Kamacı.
Sen niye camı açıp açıp duruyorsun? Niye camı açıp açıp duruyorsun?
Duman.
Adam sigara içiyor.
Abi ben akşam yatıyorum, sabah kalkıyorum. Akşam yine işten geliyorum, yine oradayım.
Şu ilerisi bizim yer mi ya?
Servet gibi amına.
Aa şuraya şey atmışım amcaoğlu. Bak ışıklar atmışım. Demek ki yaklaştık.
Abim ne diyor lan? Servet gibi falan diyor bir şey.
Servet gibi dedim.
Servet de cam açmıyor.
Değil, servet de cam açmaya. Biri ok geldi.
Oo. Abi o mızrak atan var ya denizde, ondan var burada.
Bana mızrak atan var ya denizde, ondan var diyor. Nerede? Bak sikek.
Neyse siktir et oğlum. Yok yok sikemeyiz. Boş ver gel.
Oğlum bari sürteydik.
Bak.
Bir şey yapak, bir yardımcı ol.
Yok hiçbir şey yapma. Gel.
Amcaoğlu bizim eve girmişler.
<laughs> Yamacı vurmuşlar lan. Ciddi misin? Yok.
Kanka yeni moda bak. Üstüme bak.
Kanka şunu kırdım. Şunu attım. Benim yatağım bundan sonra sarı abi.
Hayda. Kanka. Şş, hayır benim yatağım yok.
Oğlum. <laughs> Sen niye sarı yatak alıyorsun?
Sen niye yatacak? Amcaoğlu bu şeyleri de buraya atıyorum.
Buyurcan.
Altın elbiseleri de buraya atıyorum.
Kanka bir tane elmas kazma yapacağım.
Buraya da şunu at. Bak. Amcaoğlu buradan su getireceğiz.
Kanka sende saman balyası var mı?
Kanka buraya attım ben hepsini.
Şu yatağın yanındaki chest var ya.
Tamam. Bak şimdi ben onlardan ekmek yapıyorum kanka. Sana da atacağım.
Kanka ekmek de çaldım Radul.
Ekmek çaldığından ziyade saman balyası zaten ekmek yapıyorsun ya ondan.
Ne?
Meşaleyi şeye al.
Meşale burada 16 tane var ya, onu o yüzden almadım. Baltayı alayım şu altın kazma yerine. Demirle devam ki.
Şeye gir, burada menüne gir.
Kanka bak gel. Gel şimdi.
Karakterinin olduğu şeye gir.
Mehdi şunu al.
Ha, gerçi kalkan lazım.
Oğlum 51 tane ekmek mi ne?
Kanka saman balyasını al diye boşuna dememiş. Sen saman balyası varsa bana ver.
Dur şuraya.
Nerede?
Saman balyasının hepsini attım oraya. Şeye atmıştım buraya.
Nereye attın?
Burada burada.
Komidin. Aa, yanlış.
Buna niye e yazmış bu?
Ben yazdım ya onu.
Sadece e.
Ona bir şey yazmamıştı. Ben yazdım.
Hani Furkan sen ne?
Aa doğru, Murat abi güzellik buldu. Dur.
Ne diyor?
Tamam böyle daha güzel oldu. Sence?
Bence BMC.
Baksana abi.
Bakayım. Ayda.
Evet evet.
Oğlum ayıp lan. Kanka şunu da al. Şunu da al. Mehdi şurada bak şurada. Hadi gidelim.
Hadi.
Yemek sıkıntımız yok. Daha gidebiliriz. Ama ben bir torç yapayım kanka, bir saniye beklesene.
Yap.
Büyü basarken lazım olacak.
Hayır ya onu doğru söylüyor ama
Büyü basmalık bir şeyimiz yok tamam şu an.
yo, bak onu Murat abi onu doğru söylüyor. Büyü basacağız ama şeyi anlamadım ben kanka. O tarlayı sana niye öyle yaptırdı? Ben onu anlamadım.
O tarlayı öyle yaptırmadı ki onu.
Bura ne?
Aa buradan gel girsene amcaoğlu, burada yer yaptım ben.
Nerede?
Aa burada.
Furkan'a diyek buraya.
Mağaraya yol yaptım. <laughs>
Dürürürün. Ama iniş güzel olmuş.
Buradaki suyu bile kapattım amcaoğlu, sana öyle diyeyim bak.
Adam. En adamsın sen kanks. Haterlar bilmez. Nereden gidiyoruz?
Nereye blok atmıştım burada? Bu tarafta.
Ama buradan zombi duvar. Buraya torç atalım. Buraya da atayım. Bir tane alır almaz. Hop. Direkt bizi şeye götürüyorsun değil mi? O maden olan yere götürüyor değil mi burası? Tamam.
Buradan mı girmiştik lan?
Oy oy. Yani bura olabilir.
Aa burası bak bak bura.
Neresi lan?
Buradan kazmıştım.
Nasıl oğlum? Bura değil.
Ya o ses buradan geldi.
Ha, buradan kazalım o zaman diyorsun he?
Aynen, aynen. Ben şuradan kazıyorum.
Tamam ben düz gideyim.
Tamam.
As pardon.
Özür dilerim. Ben sana şaplak attım.
Ben mi vurdum sen mi vurdun? Ben anlamadığım için ben sana pardon dedim.
Ben vurdum. O zaman pardon.
Piç bana <laughs> niye vuruyor?
<laughs> Şey değil mi? Bu şey sola gidiyor, ben sağa gidiyorum ya, tam ortadaymış ama <laughs> bulamıyorum.
<laughs> Bulamıyoruz. Ya aslında Ender gözü bulsak bizim aslında şey yapmamız lazım ilk. Neydi onun adı?
Ender abileri mi kesmemiz lazım?
Yok. Nether'a gitsek daha iyi olur bizim için. Bu arada burada toprak var bak burası yakın olabilir.
Dönüyorum.
Nereye dönüyor? Ortaya.
Ses geliyor mu? Oğlum belki zombi vardı, sen onun sesini şey
Hmm. Hayır abi, zombi sesine falan benzer bir ses. Bildiğim böyle şarkıda bir şeydi yani. Normal bir ses değil.
Ya aynen burada zindan sesi var da.
Burada zindan sesi var bak. Servet dedi.
Ama nerede olduğunu bilemiyoruz işte. Onu yani bir türlü ayıkamadık. Yani şu an sadece kazacağız. Yapacak bir şey yok. Ya o biraz şey ya, ender gözü bulsak yeter. Hani daha hızlı buluruz.
Furkan gibi başıma çakıl tökülmesin de zindan.
Ama ben biraz aşağı iniyorum ya.
Yine.
Bak burada toprak var. Toprağın olduğu yerde olma ihtimali bilmiyorum, belki olabilir.
Furkan suya düşüp boğulmadı mı?
He.
Başına kum mu düştü ölmedi.
Neler oldu ya, adam her şeyi yaşadı ya. Burada baya toprak moprak var ya. Bura beni işkillendiriyor biraz. Karabel var, Karabel usta.
Bütün mağarayı kazdığınız bir bulamadım.
Ha?
Veren bütün mağarayı kazdınız.
Ha vallahi bütün mağarayı kazdık.
Valla buralarda olması lazım işte ya. Buralarda geliyordu ses.
Aha çık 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 buradan.
Aha.
Ne oldu? Buldun mu? Buldum desene.
Morlu bir şey buldum. Ananı sikeyim bura.
Morlu. Morlu bir yer mi buldun?
Duracağım.
Morlu bir yer buldum.
O şey olanları burada
Vardın. Murat abime de ki Vardın'ın oraya gidiyoruz de.
Evet. Vardın mı? Bura.
vardın da herhalde.
Vardın da herhalde.
Dur dur bekle oradan ineceğiz.
<laughs> Varmışım.
<laughs> O
Kanka varmışım ben.
Dur bekle senin oraya geliyorum. Geliyor meral. Bunları kır. Bak bunları kır ama bunları büyüten şeyleri kırma. Şu taşları kırma.
Hangi taşları?
Kanka şu mesela taşta çarpı işareti var, görüyor musun bak şunda.
Evet, evet.
İşte onu kırma. Onu kırarsan bunlardan yetişmiyor.
Ben bunların amına koydum, hepsini kırdım.
Tamam o şeyleri, o yetişenleri kırabilirsin. Ondan yana sıkıntı yok. Buradan ineceğiz.
İnelim abi.
Gel. Buralarda bir yerde belki vardır.
yukarıda hepinize şey yaparsın.
He?
Güzel bir yere manzara yaparsın.
Yapacağım.
Kolay mı yakılır?
Manyak. Kola ne be?
Murat abi buradan aşağıya mı inmemiz lazım ya?
Kola falan getirmedin lan.
Hani oğlum şerefsiz dışarıda
Oğlum kola bardak doldurdun getir. Kola mı getirdin?
kola ne?
Nereye gidiyorsun lan?
Ne bileyim oğlum. Vurma.
Oğlum niye şey yapıyoruz ya? Ben videoyu da burada bitireyim ya. Hazır vardığını bulmuşuz. Buradan sonrasını bir sonraki bölümde
Bir dahaki sezonda diyorsun.
aynen. Buradan sonrasını bir sonraki bölümde devam edeceğiz artık.
Bu videoya 5000 like gelirse ben de oynarım.
Bir bakalım.
Korpak var.
<laughs> 5000 like'a, 5000 like'a
Ne?
5000 like gelirse ben de oynarım.
devam.
5000 like gelirse ben de oynarım reis bu arada.
<laughs> Hadi, hadi arkadaşlar, Allah'a emanet.
<laughs> Burada.